Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Trendyol'da Migros'tan sushi sipariş ettik. Şu an hiç görmedim. Bak şu an minik göstereyim. Şimdi ilk önce ablam açabilir. Şuraya gel. Evet, insanlara da göster. Göster.
Ay ben bunu ellemem, al.
<coughs> Emin misin?
Eminim. Ama biraz tadına bakarım.
Şöyle şurada da çubuk var arkadaşlarım. Ben bunu burada Mutfak, bu videoyu çekelim, bir tane tadalım.
Gidelim mutfakta yiyelim Nehir.
Sonra bu videoyu kapatıp mutfak diyelim.
Sen ye onu, ben de yemem onu. O pis şeyi.
Tamam. Ben birazcık, sosu da var. Aa, ben bu fotoğrafı çekeyim.
Nehir ama sonra beğenmeyeceksin.
Şöyle. Fotoğrafını çekebilir misin?
Niye?
Kapak fotoğrafı yapacağım.
Kendi telefonundan çeksene.
Nerede?
Odada. Sanki ben aldım.
<coughs> Bekleyin.
Geber. Gebersin ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben bu fotoğrafını çekip kapak fotoğrafı yapacağım. Kapak fotoğrafı. Tamam arkadaşlarım. Şimdi bunu şu şekilde, sosu da var. Şurada çubukları da var. Oo, heyecanlıyım. Umarım beğenebilirim. Kokusu çok garip. Miray arkadaşım yemiş. Evet, ben de çok merak ediyordum arkadaşlarım. Tadı kötü demişti. Ben de deneyeceğim. Bir tane bir sosu var. Galiba bir sos. Çubuk bir şey yazıyor. Çubuklarımızı şuradan alıyoruz. Bunlar şöyle tutuluyordu galiba. Eşit olacak arkadaşlar, çok mutluyum. Miray bana eşit olacak söylemişti. Şunu şöyle. Evet, böyle tutuluyor. Şimdi buradan. Şimdi ilk önce sossuz deneyeceğim. Şunu deneyeceğim arkadaşlarım. Bak. Fotoğrafı çekeceğim. Belki bu kapak fotoğrafı olabilir. Ay. Arkadaşlar tadı da ağzımdaydı. Ay tutabiliyorum. <laughs> Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Deniyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şurada balık gibi bir şey var. Neyse.
Ben ne dedim sana?
Bak.
Bak ben sana ne dedim? Oh, başına geldi mi?
Bu kötü. Diğerlerini deneyeceğim. Anne o sen bu. Ama bunları nasıl deneyebiliyorsunuz? Sosu acı mı diye ya. Sos deneyelim bir de. Ya ben hiç alışık olmadığım için, hiç yemediğim için çöpe attım o yüzden. Annem, ablam falan doğru söylüyormuş. Sen onu yemezsin. Ah. Bizim şu şeylerden var ya. Salçaya döküyor. Salça ne alaka? Şöyle şey döküyoruz. İşte. Çok garip kokuyor arkadaşlarım. Şu beyaza dökeceğim. Minik damla. <coughs> Şunları sileceğim. Arkadaşlar çok mutluyum. Allah! Ödüm koptu. Beğendim.
Hadi 100 lira mı alayım, 100 lira da sana katmış olayım.
Efendim?
100 lira bana vereceksin. Hadi ye. Bunu gidip o kadar daha çok para verecektik.
Tamam.
Ye bakalım.
Tamam yiyorum.
İnşallah atmazsın bir yere.
Yok. Şimdi. Tamam anne bir dur. Arkadaşlar tutamıyorum bak, nazar değdi. Nazarınız değdi, şaka yapıyorum. Ben yorumlayacağım size. Allah Kur'an çarpsın alamıyorum. Ben hiç et yemediğim için. Harika. Böyle kimse yok.
Ben neden?
Böyle bir şey yok. Şimdi. Mükemmel.
Abla sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Sen 100 lirayı versen anneme.
Niyemiş canım benim?
Ben sana biriktirince versem.
Yo.
Ama senin 60 TL ama benim 5 TL.
Ne yapayım?
500.
Kendin ver. Kendin ver.
Bir dakika canım.
Umurumda değil.
Şimdi <coughs>
Bir de bana görükme bir daha. Konuşma abla deme bana.
niye karşıma çıkıyor?
Nehir?
Tamam tamam. Bir dakika şimdi bunu diyeceğim.
Sonra abla özür dilerim. Ha, yesinler seni.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Ay sos döküldü. Alın. Böyle bir şey yok. Bu ne bu ne bu ne? Bu ne? Aa, ben bu sosu biliyorum. Bu yeşil sos. Acı arkadaşlar. Acı o. <coughs> Alın. Dediğim gibi ağız tadımla sizin ağız tadınız aynı olmayabilir. Bir şey diyemiyorum. Alın. Bugün videom bu kadardı. Bu sosla ben içerim artık. Çok güzeldi. Şu an ilk defa denedim. Bayıldım. Şimdi bu bir yerde duracak. <coughs> Canım istediğince bunu alıp yiyeceğim. Ben alışmaya çalışıyorum. Hani bir tanesini beğendim. Diğerleri biraz kötüydü. Hani Çinler alışık bunlar arkadaşlarım. Alışınca ben bunların hepsini yerim. Kusacağım diye çok korkuyorum şu an. Ben bunları bir tabağa alıp şu tabağı temizleyeyim. Öptüm arkadaşlar. Bence 200 TL verin. Yani. Ya da gidip yiyin arkadaşlar. Ankara Etimesgut'ta bile var. Ben bu çubuklardan çok istiyordum. Saklarım artık. Siz de yiyeceğim. Öpüyorum. Görüşürüz. Ben bunu yemeye devam edeceğim. Buna kötü demiştim. Bir dakika. <laughs> Şurada yiyeceğim. Hadi görüşürüz.